Böyle düğünlerde, derneklerin, kına gecelerinin vazgeçilmezi misiniz?
Geçilmez. Bundan ben çekerim. Bu iğlenci ben tekçi.
O neenci sen neenci anlamadım.
Oynatırız milleti.
O leenci.
Ben de tekçi. Dördümüz de çok dediler, hepimiz de deriz.
Sizin isim efendim?
Gülistan, Öztürk, Öztürk.
Gülistan. Ha annem. Biraz şimdi hava biraz serinledi. Hava serinledi. Sizde ne sanatçı kaprisi be? Arkadaş sanatçı nerede olursa olsun illaki bir kapris durumu oluyor yani. Gelin hanım efendim. İsminiz efendim, hoş bulduk.
Fadime.
Fadime Hanım.
Evet.
Oğlan askerden gelince hemen ev vermişler galiba.
Evet.
Sizin yaş?
<laughs> 18.
18.
Evet.
Akraba mısınız? Var mı akrabalık?
Yok.
Yok.
Akraba değil.
Aynı köydeydiniz.
Evet.
Arkadaşın ismi neydi, damadın?
Komşuyuz. Lokman.
Lokman'ı görünce şöyle bir aklınızdan geçmiş miydi ya? Yarın öbür gün belki biz bununla evleneceğiz, edeceğiz.
Yok, geçmemişti.
Hiç geçmemiş miydi aklınızdan?
Ha. Geçmemişti.
Sonra anne babası mı geldi?
Evet, anne babası geldi.
Kim beğenmiş sizi?
Bilmiyorum. <laughs>
Köyün muhtarı kim orada? Susun bir gı diyen. Neniz oluyor efendim?
Görümcem oluyor.
Allah sana yardım etsin. Bütün köyü ünleten bir görümce sana ne yapar bilmiyorum yani.
<laughs> Öyle öyle.
Lokman'ın ablası mı oluyor efendim?
Evet.
Gelsenize buraya görümce hanımefendiciğim. Bir geliş ki <laughs> maşallah yani. Buyurunuz. Buyurun. Ha böyle oturacaksın. Bahçelerde,
Bir ben bilmiyorum ki. <laughs>
bahçelerde börülce oynar.
Gelin görümcü.
Heh, hayırlı olsun gelininiz.
Ha bu.
Eve galiba hizmetçi gibisinden mi geliyor?
Kim? Bu mu? Üçüncü gelin bu. Öldük, üç dolu, üç.
Üç mü?
Üçüncü bu.
İş yaptırıyor musunuz gelinlere?
E yapmayacaklar mı evin işini?
Yapmaz yapmaz be, sana ne aa?
Bir derneğine anam yaptırıyor. <laughs>
Allah yardımcın olsun gelin hanım. Evde seni iş bekliyor.
Evet. <laughs>
Biliyor muydun iş yapacağını?
Biliyordum.
Ne iş yaptıracaksınız?
Koyunlar dolu.
Baştını.
150 bile var. Koyuna bakacak, sığırlara bakacak.
Maşallah. 150 koyuna tek başına mı bakacaksın?
Ya üç oğlan, üç de gelin altı oldular.
Bölüştükleri zaman böyle 30'ar koyun.
Ha. Bölüşsünler neyle, ben evde gelinim.
Aynı dert sizin de başınızda yani.
Ben bir cezin yalnızı.
Sizi kayınvalideniz mi görmüş, beğenmiş?
Evet.
Siz gelini gördünüz mü?
Gördük, şurada bizim eski ev var. Gelip gittikçe gördüm.
Nesini beğendiniz efendim?
Her şeyini ilkin severdim ben bunu zaten.
Ha, küçükken de severdiniz.
Küçük komşu kızı ya, seviyordum.
Çalışkanlığını mı beğendiniz?
Her şeyini seviyordum. Huyunu, tüfünü, her şeyini seviyordum.
Siz mi dediniz annenize anne?
İnan ben bile demedim. Anam kendi dedi. Lokman dedi.
Siz nasıl evlendiniz efendim?
Ben de işte halamın oğlu görücüsüyle evlendik.
Halanızın oğluna vardınız. Vermeselerdi kaçar mıydınız?
He, kaçardı. Ya git. <laughs> Nereden ben biri?
Biri! O kadar beğeniyordunuz yani beyinizi.
Seviyordum beyim, beğenmem mi?
Bunları efendim kim takdim etti size?
Kaynanam.
Kayınvalideniz.
Evet.
Öperim ben o elleri.
Evet.
Nerede kayınvalideniz?
Ben.
Gel anacığım.
Ben kakam mı kakam?
Görümce.
Otur be, iyidir be. Öp kız öp. Bunları efendim kim siz kendiniz aldınız mı?
Aldım.
Gelin için aldınız.
Gelin için.
Diğer üç geline de aldınız mı?
Aldım. Hepsine de aldım. Hepsine de seve seve ettim.
Seve seve ettin annem de buna can mı dayanır ya?
Dayanır. Dayanır. Sağlığı olsun. Oğlumuz oldu, gelinimiz geldi. Mecbur edeceğiz. Niye edelim?
Diğer gelinlerle aranız nasıl?
Çok iyi. 10 sene biri oldu. 4 sene biri oldu. 13 kişi yaşıyoruz. Bunu da aldım mı 14 olacağız. İyi mi?
14'le kalmazsınız.
Kalmayız. Daha üreriz. <laughs> İyi mi?
Aynı evde mi oturacaksınız?
Aynen, evler ayrı, iki var da hepimiz bir suradayız ama.